Şey, sen nasıl, ne işin var burada?
Tamamen tesadüf aslında. Seni aramak yoktu bugün aklımda. Sonra bir anda böyle bilekliğim kopunca... Ya bilmiyorum, içime bir ateş düştü sanki. Sonra telefonlarımı da açmadın. İyice telaşlandım. Neyse iyi ki gelmişim.
İçine doğmuş demek ki.
Sen dur bakalım, ben senin bir pansumanını yapayım şöyle mikrop kapmasın.
Hançer, Hançer kızım. Dilim damağım kurudu da. Bana aşağıdan bir su getirir misin? Burada kalmamıştı.
Tamam tabii ki getiririm.
Tamam kızım, sağ ol.